Türkiye 47 ülkeye askeri yardımda bulunuyor. Aktif şekilde desteklenen ülkelerden Somali'nin terörden arındırılması için bütün imkanlar devreye alınacak. Mehmetçik Somali ordusunu eğitiyor. Bayraktar TB2, Akıncı TİHA ve Atak helikopterleri de meşru yönetimi terörden koruyor. Türkiye Gazetesi'nden Yeşim Eraslan'ın haberine göre Afrika boynuzundaki konumunu korumak isteyen Ankara, Somali'deki terörle mücadelede hem ülke yönetimine hem de ordusuna tam destek veriyor. Suikastten kurtulan Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, önceki gün soluğu Ankara'da alıp Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. Diğer yandan Somali'ye gönderilen Akıncı TİHA'lar da göreve başladı. Edinilen bilgilere göre Somali'de terörle mücadelede Türk askeri doğrudan sıcak çatışmaya girmeyecek. Somali Türk Görev Kuvvet Komutanlığı'nın Somali ordusuna terörle mücadelede taktik planlamada destek olması bekleniyor. Türk askeri terör örgütü Eş-Şebab'la sıcak temastan uzak duracağının altını çizen kaynaklar, TTGK Komutanlığı'nın güvenliğinin de en üst seviyeye çıkarıldığına dikkat çekti. Türkiye'nin 2022 yılında Somali'nin terörle mücadelesine destek olmak için Bayraktar TB2 SİHA göndermesinin ardından geçtiğimiz hafta Akıncı TİHA'lar A400M askeri nakliye uçağıyla bu ülkeye teslim edilmişti. Akıncı TİHA'lar Somali'ye ulaştıktan kısa bir süre sonra operasyonel kullanıma alındı. Bayraktar'la başlayan sürecin Atak helikopteriyle devam edeceği belirtiliyor. Somali'nin ulusal güvenliğini artırmak ve terörle mücadelede etkinliğini yükseltmek amacıyla Türkiye ile T-129 Atak taarruz helikopterlerinin alımı için masaya oturduğu ifade ediliyor. Avrupa basınına göre Türkiye son yıllarda Afrika'daki etkisini genişletmeyi küresel siyasi ekonomik faaliyetlerinin önemli bir parçası olarak görüyor ve silah satışıyla askeri işbirliği gibi yöntemlerle kıtadaki askeri varlığını güçlendiriyor. Türkiye Afrika'da 37 askeri ofis kurdu, birçok ülkeyle güvenlik anlaşmaları imzaladı ve en az 24 Afrika ülkesine silah ve askeri teçhizat sattı. Türkiye ayrıca Somali gibi ülkelerde askeri eğitim kampları kurarken Çad gibi ülkelerdeki askeri üsleri kontrol etmeyi hedefliyor. Türkiye'nin Afrika'daki ortaklarını çekmesinde silah ihracatı önemli bir etken olarak öne çıkıyor. Türkiye Afrika'ya insansız hava araçları, taarruz helikopterleri, eğitim uçakları, zırhlı araçlar, denizcilik ekipmanları ve hafif silahlar gibi çeşitli askeri teçhizat ihraç ediyor. Özellikle Türk İHA'ları büyük talep görüyor ve sık sık arzın yetersiz kalmasına neden oluyor. 2021 yılının Ekim ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Afrika'ya gerçekleştirdiği ziyaretin ardından Türkiye'nin ürettiği İHA'ların büyük ilgi gördüğünü belirtti. Aynı yıl Türkiye'nin Afrika'ya yönelik silah ihracatı 328 milyon dolara yükselerek 2020 yılındaki 41 milyon dolarlık seviyeye kıyasla yaklaşık 7 kat artış gösterdi. Silah ihracatının da etkisiyle Türkiye, Afrika ülkeleriyle askeri işbirliklerini artırarak kıtadaki etkinliğini güçlendirmeye devam ediyor. Türkiye özellikle ticaret açısından kritik öneme sahip Afrika Boynuzu bölgesine büyük önem veriyor. 2017 yılında Türkiye, Somali'nin başkenti Mogadişu'da 50 milyon dolarlık yatırımla Türk-Somali Kampı adlı bir askeri eğitim merkezi kurdu. Üstten bugüne kadar 15 binden fazla Somali askeri mezun oldu. Ayrıca Türkiye, Somali ordusunun özel kuvvetlerini Eğirdir Dağ Komando Okulu'nda eğitiyor. 2024 yılının Nisan ayında Türkiye ve Somali arasında imzalanan mütabakat zaptına göre Türkiye, Somali donanmasına askeri ekipman ve eğitim desteği sağlayacak. Buna karşılık Somali hükümeti münhasır ekonomik bölgesinden elde edilen gelirin %30'unu Türkiye'ye verecek.